Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Akçay'daki diyelim böyle ormanlık gibi diye hemen şurası. Şey zaten burayı geziyoruz. Birazdan bir de biraz şey yapacağım. Mınçıka sallama videosu. Etrafı geziyoruz. Oo, burası suluymuş ya, lanet olsun. Fuck. Hop geçem şöyle. Tamam. Oh, oh. Geçtik. Orada ben... Bir dakika şuradaki insan bir geçsin. Ben bir yer alıyorum burada. Yani burada ben arada sıra falan spor falan yapıyorum. Böyle barfiks çekme yeri evde yok. Ağaçlardan tutunma yeri arıyorum işte. Bakalım bulabilecek miyiz? Aa, kaplumbağa. Tabii kamerada gözükmedi ama. Ya ben de görmedim. Sadece sekişinden anladım. Hmm. Oh damn. <clears throat> Oh my god arkadaşlar. Yol burada bitiyor. O zaman ben videoyu şimdilik durduruyorum. Işıklı olan yere döneceğiz. Burada şehirden pek ışık gelmiyor ya. Arkadaşlar video başlamadan şurada bir garip bir şey buldum. Bana bakıyor. Kurt olabilir. Şu an kamerada gözükmüyor ama şu çalıkların içinde. Bekle, yakınlaştırabiliyor muyum? Hala gözükmüyor, lanet olsun. Bekle şöyle bakın. Bak tam orada. Sanırım kedi ama şu beyaz olan şey. Pıs pıs pıs. Pıs pıs pıs. Hadi. Pıs pıs pıs. Sanırım bizi sokacaklar arkadaşlar. Bence biz buradan ölmeden çıkamayacağız. Çünkü bak bakıyor bak. Bak göz kırptı. Neyse ben buradan biraz uzaklaşıyorum. Evet arkadaşlar, size bahsettiğim nunçakalar bunlar. Bu ne lan? Çıkmıyor lan. Bekle biraz şöyle şöyle yapalım. Hayır. Neyse önde durayım. Arkadaşlar şimdi nunçaka'da size iki tane temel hareketi göstereceğim. Bir tanesi, bak bir nunçakayı elinize aldığınızda dengeye tutmak için şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Bak baş parmağınız şu demirin olduğu yere kadar gelecek. Kapatacağınız yere. Böyle dengede tutarsınız yani. Arkadaşlar ben bir av sesi duydum. Ama sıkıntı olan şey bir adam sesiydi. Sanırım ölmeden çıkamayacağız. Her neyse. İlk hareketimiz şu arkadaşlar. Bam. Bak burada ya. Şöyle yapıyorsunuz. Bam. Sonra bunu böyle ileri atıp koltuk altına tutuyorsunuz. Bam. Ondan sonra Sol elle de yapayım. Harbi öleceğiz ya. Her neyse. Tamam. Belki çok olmadı. Bak. Tam şurada duruyor. Koltuk altı. Güneş gidiyor ya. Tekrar yapayım. Onun dışında şu hareket de var. Şuradan attınız ya. Tamam. Evet, tutamadım. İşte burası tuttunuz ya mesela. Bam. Yani böyle vurabilirsiniz. Yani şurada şöyle tuttunuz. Oradan geldikten sonra hatta yapayım. Bam. Ya da geldiniz. Belki yapamadım. Geldiniz. Bam. Yani vuramazsanız size geri geliyor, koltuk altına geliyor. Buradan bam. Bunu vuramadınız mı? Şak. Belki yapamadım. Şak. Aslında bu şuradan tutarken şöyle vurmak etkili. Çok yalnızım ya. Kimsem yok. Bir de sol elde yapam. Nasıl yapıyorum ya? Bam. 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 Sonra sol elden bam. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Yarın tekrar video çekeceğim. Stay fit. Arkadaşlar hemen unuttum, size göstermem gereken bir hareket daha vardı. Bak şuradan şöyle tuttuk ya. Şöyle tutuyoruz. Bak buradan şunu şöyle vereceğiz. Tamam mı? Bak. Yap şunu şöyle. Bu. Tekrar yapalım. Yap şunu şöyle. Boom. Biraz slow motion yapmaya çalışacağım. Bekle. Olmadı. Evet, bugün videomuz bitti.